Öncelikle tüm Umut-Sen takipçilerine iyi akşamlar, dostlarımıza merhabalar. Bugün konuğumuz Gebze'de grevde olan 3 fabrika, hepsi Petrol İş Gebze Şubesi'ne bağlı olarak. Portakal Plastik ve Porvil Çatı aramızda 16 gündür iki fabrikada grevdeler. DYO Boya'da bugün grevin ilk günündeydi. Portakal Plastik'ten Tolga abi, Porvil Çatı'dan Mehmet abi bizimle, DYO Boya'dan da Ramazan abi bizimle. Şimdi ben çok uzatmadan hemen sözleri arkadaşlara vereceğim. Durum nedir? Neden grevdeler bu insanlar? Hani dertleri nedir? Sırf ortalığı ayağa kaldırmak için mi yaptılar yoksa bir sıkıntıları mı var? Bunları anlatacaklar, çalışma şartlarını anlatacaklar. 16 gündür grevde oldukları için ilk sözü Portakal Plastik ve Porvil Çatı'ya vereyim. Tolga, Mehmet abi ilk sözü hanginiz isterseniz siz alabilirsiniz.
Evet hocam merhaba.
Buyurun abi, söz sizde.
Evet. Merhaba herkese. Petrol İş Gebze Şubesi'ne bağlı Portakal Plastik İş Yerinde baş temsilci Tolga Önder. 2 yıl önce Petrol İş Gebze Şubesi ile Portakal Plastik'te bir örgütlenme çalışmamız oldu. Bu süreçte işverenin yetki itirazı vardı. Yetki itirazları gölgesinde yetkisiz olarak bir sözleşme yaptık işverenimizle. 2 yıl sonra bugün ise yetkili bir toplu sözleşme masasına oturduk. 1-1-2025 tarihini kapsayan bir taslak hazırladık, işverene sunduk. Birinci ayın birinden bugünkü tarih 5. ayın 7'si grev tarihimize kadar 10 oturum yaptık işverenle. Taslağımızda ücret zammı %140, 2 olan ikramiyemizi 4 olarak güncelledik. 10 oturum yaptık. 10. oturum ayın 6'sının gecesi grev sabahından bir gün önce işveren %52 artı 3 puan kıdem verdi. Biz de %140 olan ücret zammımızı %95'lere kadar revize ettik kıdem dahilinde. İşveren 55'i 56'ya çıkarmayacağını söyledi. Biz de yasal olan grev hakkımızı kullandık, greve çıktık. Bugün 16 gündür grevdeyiz.
Biz greve çıktığımız 3. gün işveren lokal uygulama kararı almış. Ayın 30'una da uygulama kararını almış bunu. Lokavtın bizde çok bir etkisi yok. Biz zaten maaşımızı almayacağımızı, sigortamızın işlemeyeceğini bile bile çıktık bu yola. Biz de araştırdık, soruşturduk bunu. Lokavt beyaz yaka çalışan arkadaşlara, mavi yaka çalışan arkadaşlar üretim yapmazken ben neden kapalı fabrikaya beyaz yaka çalışanlara maaş ödeyeyim, ödemeyeyim taktiği bu. O yüzden lokavtın bizde bir alakası yok. Bu yönde biz çok rahatız. Bunu beyaz yaka çalışan arkadaşlar düşünsün. Ya da bir lokavt kararı var diye biz bir düşüncemizden vazgeçecek değiliz. 16 gündür buradayız. 16 gündür sağ olsun arkadaşlar da çok dirençli bir şekilde bu mücadeleye sahip çıkıyorlar. Ama bugün bir grev, dün bir grev kırıcılığıyla ilgili bir sorunumuz oldu. İşveren Portakal Plastik'te ürettiğimiz numuneleri alarak rakibimiz olan Gebze Plastikçiler Sanayi'nde Karabant adlı firmaya, rakibimiz olan bir firmaya bizim ürünlerimizi oraya kaydırmış, orada üretimini yaptırıyor. Bizzat kendim arabayla gidip takip ettim, güvenliğinde gördüm bu konuyu. Kendileriyle de konuştum bu konuyu. Biz Portakal Plastik çalışanları ekmeğinin peşinde 16 gündür burada direnirken işveren bizimle masada müzakere etmek yerine arkamızdan dolaylı yollardan işi sağa sola kaydırarak bizim direncimizi kırmaya çalışıyor. Ama kendisi de görecek bunu, başarısız olacak. 16 değil 166 günde olsa biz buradayız. Portakal Plastiğe bu grev kırıcılığı süresinde yardımcı olan hangi bizim iş kolumuzda olan iş yeri varsa Petrol Gebze Şube olarak hepsinin kapısında olacağız. Bizim huzur bulamadığımız yerde bunların hiçbiri bulmayacak. Bu mücadeleyi bugün olmasa da yarın kazanacağız. Kazanan işçi sınıfı olacak. Teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık. Yani grev kırıcılık bizim için suçtur. Yapılacak en aşağılık şeylerden de bir tanesidir. Böyle görüyoruz. Patronla ve işte emeğimizi çalmaya çalışan herkesle mücadele ettiğimiz kadar grev kırıcılarıyla da mücadele edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Porvil Çatı Mehmet abi de buyur abi.
Ben Mehmet Toprak, Gebze Petrol İş'e bağlı Porvil şirketinin baş temsilcisiyim. Bizler de Portakal'la kardeş firmayız. Her konuda birlikteyiz. Şu anda işverenin tutumsuz tavırlarından dolayı grevdeyiz. 16. günümüzü bugün bitirdik Allah'ın izniyle. Kendisi masaya gelmek yerine grevimizi kırmaya çalışıyor.
Burada kiralar 15 bin, 20 binken biz 23 bin TL'ye çalışıyoruz burada. Bunu kendisi de biliyor aslında ama nedense hiçbir işverenin yapmadığı gibi bu da hep zarardan bahsediyor. Buradan 10 tane de tır çıkarsak 10, 11. tır zarar diyor. Ürettiğimiz ürünleri biz biliyoruz. Biz ne ürettiğimizi, ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz. Ne kazandığımızı da iyi biliyoruz. Geçinemediğimizi defalarca kez anlatmamıza rağmen görmezden geliyor. Israrla zamları bize vermek istemiyor. Şu anda 16. günümüzü devirdik. Allah'ın izniyle 16 gündür hep birlikte el ele coşkuyla grevimizi yapıyoruz. Umarım bu inadından vazgeçer, müzakere masasına döner. Ve müzakere masasına dönmesi kendisi açısından da iyi olacak. Herkese teşekkür ediyorum. Bize destek vermelerini istiyorum herkesten. İyi akşamlar diliyorum.
Ağzına sağlık Mehmet abi. <clears throat> Yani benim özellikle Portakal Plastik ve Porvil Çatı 16. günde olduğu için paylaşımlarını sık sık takip ediyorum. Yani tek bir tavırları var sürekli devam ettikleri, müzakerenin devam etmesi, müzakere masasının devam etmesi.
Evet.
Yani bir uzlaşmak istiyorlar, işçilerin haklarını almak istiyorlar.
Evet.
Fazlalık veya hakları olmayan bir şey istemiyorlar. Çalıştığının karşılığını istiyor kesinlikle. Ve burada geçiştirilmeye veya grev kırılmaya çalışılıyor. Buna karşı da kararlı bir mücadele var. Yani Tolga'nın da dediği gibi gerekirse 160 gün olsun. 16 değil, 160 gün olsun. Teşekkür ediyorum ben.
Biz teşekkür ederiz.
DYO Boya bugün ilk günündeydi. Ramazan abi buyur.
Hepinize hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Petrol İş Gebze Şubesi'ne bağlı DYO Boya Fabrikası'nda baş temsilciyim. Ramazan Yüksel adım. Birinci ayın birinden itibaren başlayan sözleşme süreci ta ki dün son gün olan ve 21 Mayıs'ta bir son görüşmemiz oldu. Ve dün akşam masaya oturduğumuzda hani bitecek gözüyle bakarken tekrardan hüsrana uğradık. Biz yani alın terimizin karşılığını almanın peşindeyiz. Çünkü artık hani yaşam standartları öyle zorlaştı ki insanlar hani artık ay başını getiremez oldu. Şimdi bu fabrikalardaki çalışma süreci de yani insanlar hayata umutsuz bir şekilde bakıyor. Gidişatımız hani Ekonomi yönünden iyi değil. Herkes geçim derdine düşmüş, ekmek derdine düşmüş. Biz de daha rahat bir nefes almak için, daha rahat işte çoluk çocuğumuzun isteklerini karşılamak adına biz de son olarak hani gece anlaşamadık ve bu süreçte sabahta saat 8'de grev ilanımızı, grev tarihi, yani grevimizi ilan ettik. Sabahtan beri attığımız sloganlar, bizi desteklemeye gelen işçi arkadaşlarımız, emekçi arkadaşlarımız, hepsine de teşekkür ediyorum. Şu anda ben hala grev çadırındayım ve hala dışarısı kalabalık. Farklı fabrikalardan bizi desteğe gelen arkadaşlarla hasbihal etmekteyiz. Gidişatı konuşmaktayız. Yani bu süreçteki eksileri artıları konuşarak daha sağlam adımlar atarak bir noktaya gelmenin peşindeyiz. Bizim amacımız greve çıkmak değildi. Çünkü bu diyor, yanlış hatırlamıyorsam ya 88 ya 89 yılında bir 75 günlük grev yaşamış. Şu anda 2025 5. ayın 22'sinde bir grev daha yaşadı. Aradan yani çok uzun yıllar geçmiş ve biz şu anda hakkımızı alamıyoruz. Ve hakkımızı alana kadar da bu fabrikada çalışan arkadaşlarımızla, emekçi kardeşlerimizle birlik beraberlik içerisinde hakkımızı alacağımızı düşünüyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bana sormak istediğiniz bir şey varsa ekstradan cevaplayabilirim.
Yani şöyle, öncelikle yayında aramıza katılamayan ve Petrol İş'e bağlı olan TPI işçileri var, DYO Çiğli işçileri, DYO Çiğli işçileri sizle aynı gün çıktılar. Yani sizin greviniz sadece şeyde değil, Gebze'de değil.
Evet, Çiğli'de de fabrikamız var. Biz geçmişte Çiğli fabrikasından %25 öndeydik ücret, saat ücreti bakımından. Biz geçenki sözleşme, bundan önceki sözleşmemizde ücretlerimizi birleştirdik. Birleştirmemizin sebebi de hiperenflasyondan dolayı kaynaklanan krizi, sonuçta bütün herkes yaşadı bu krizi. Her aileyi etkiledi, her yaşamı etkiledi. Biz de o yüzden geçen sözleşmede İzmir'le ücretlerimizi birleştirdik ve bu birleştirmemizdeki bir diğer sebep de Hedefimize birlik beraberlik içerisinde hedefe koşmaktı. Ve şu anda da İzmir'le beraber aynı hedef doğrultusunda birlik beraberlik içerisinde yürüyoruz. Devamlı irtibattayız. Çalışanlarımıza da sonsuz teşekkür ediyorum. Ben bu zamana kadar ki yani süreçte bu kadar birbirine bağlılık görmedim. Sendikaya bu kadar hassas olduklarını görmedim. Ama şu anda o kadar güçlüyüz ki Allah'ın izniyle de bu sıkıntının üzerinden geleceğiz, yani atlatacağız bu sıkıntıyı da inşallah. Biz de rahat bir şekilde hayatımızı sürdürmek istiyoruz. Sonuçta iş hayatı, sonuçta bu emek mücadelesi, yaşam mücadelesi ve biz de en iyi şekilde yaşamak istiyoruz. Tüm çalışan, tüm emekçi arkadaşlarıma da sözleşme sürecinde olan fabrikalara da başarılar diyorum. Allah yardımcıları olsun. Hayırlı akşamlar diyorum.
Ağzına sağlık Ramazan. Şey soracaktım. Kaç işçi var toplamda hem İzmir hem Gebze olarak?
Bizim burada kadro sayımız 212. Toplamda 50 tane de geçici sözleşmeli, özür dilerim, sözleşmeli personel arkadaşımız var. İzmir tarafında da 260 tane kadrolu arkadaşımız. Orada da 65 tane sözleşmeli çalışan arkadaşımız var. Ve biz bu birlik, yine diyorum, birlik beraberlik içerisinde yürümeye devam edeceğiz. Biz hiçbir şeyden yılmıyoruz. Çünkü bizim bir sıkıntımız var. Geçim sıkıntısı. Bu sıkıntıyı da çözmek için bizim elimizde bir kozumuz var. O da resmi olarak bizim sözleşme masamızdır. Bu sözleşmeyi de inşallah en iyi şekilde bitirmeye çalışacağız. Portakal Plastik'te çalışan, grevde olan arkadaşlarımıza da Allah yardımcısı olsun. Onları da her zaman destekliyoruz. Yanlarında da desteğimizi de gösteriyoruz. Ki onlar da aynı şekilde bizim yanımızda. İnşallah her iki fabrikanın da aynı şekilde İzmir Çiğli TPI fabrikasının da sonu güzel olacak.
Ramazan, peki Portakal'da olduğu gibi sizde bir lokavt kararı alındı. Patron tarafından yarın sizinki koyuluyor, yürürlüğe giriyor. Bu nasıl etkiledi sizi? Yani bir vites düşürme ya da bir moral.
Bizi Bizi hiçbir şekilde etkilemedi. Sonuçta biz işverenden talebimiz belli. Bizim grev tarihimiz belli. Şimdi bu işveren bu lokavt kararını bildiriminde de biz beyaz yakalara dedik ki, fabrikada çalışan beyaz yaka çalışan arkadaşlara dedik ki biz sendikayız. Biz işçi ayrımı yapmadan, sonuçta işveren dedik hani şöyle toparlayayım. Lokavt kararı aldı, bildirimini yaptı. Bizim dedim kapımız her zaman açık. Buyurun gelin. Biz beyaz yakayı da davet ettik bu sürece. Tabii ki onlar da bu süreçte tabii ki bizim kapsam maddesinde beyaz yakadan mavi yakaya geçen arkadaşlarımız var. Sendikalı olan arkadaşlarımız var. Bir onun sevinci var içimizde. Şimdi de bu lokavt kararı yarın sabah, ben bu akşam yöneticilerle görüştüm. Saat 5'te sordum yarın uygulamaya gidecek misiniz diye. Bir cevap vermediler. Şu anda dediler belli değil. Sabah 8'e kadar belli olur dediler. Ondan sonra ayrıldık yani görüşmeden. Ve şu anda bizim için sıkıntı yok. Bizim sonuçta grev sürecimiz devam ediyor. Biz hakkımızı alana kadar grev çadırımızda fabrikanın kapısında duracağız.
<clears throat> Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Direnişinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Benim ekstra bir sözüm yok. Yorumlarda gördüm TPI İzmir'de direnen bir arkadaşımız grevini hatırlatmış. Biz de hatırlatalım. 10 gündür direniyorlar TPI işçileri de. Aynı şekilde Temel Conta da uzun süredir direniyor İzmir'de. Onlara da selam gönderelim. Bir şey kapatacağım. Tamam. Ramazan abi sesini kapattım. Ses çekiyordu. Şöyle o zaman son sözleri alabilirim. Yaklaşık 20 dakika oldu. Tekrardan Portakal Plastik ve Porvil Çatı'ya döneyim. Abi son sözleriniz nelerdir?
Dünya işçiler birlik olursa dünya yerinden oynar sloganlarımızı bütün işverenlere tekrarlıyoruz buradan. Temel Conta ve TPI işçilerin haklı mücadelelerini, grevlerini buradan destekliyoruz. Birleşe birleşe kazanacağız.
Mehmet abi sen bir şey demek ister miydin?
Greve çıkan bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Hiç kimse yılmasın, merak etmesin, kazanan emekçiler olacaktır diyorum. Hepsine başarılar diliyorum.
Pardon, mikrofonum kapalıymış. Ramazan, istersen senden de son bir söz alalım kapatmadan önce.
Tekrardan şunu söylüyorum. Sözleşme sürecinde olan ve grev sürecinde olan fabrika çalışanlarına tüm <clears throat> desteklerimizi sunmak isteriz gönülden. Çünkü hayat öyle bir hale aldı ki artık millet sadece ekmek düşünüyor. Başka bir şey yok. Bizi bu hale sokanlar, bizi bu hale düşürenler bir bakmalı bizlerin haline. Son olarak şunu diyorum. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Teşekkür ediyorum. Ben de kapatmadan önce son bir şey ekleyeyim. Gerçekten bu boş bir slogan değil. Sadece fabrika içinde birlik değil, aynı zamanda direnen fabrikalarında birbirini görmesi, sizin burada yaptığınız gibi aynı şehirde, aynı havzada, farklı havzalarda birbirlerine sürekli bakarak olmaları, birbirlerinden güç almaları, birbirlerinden destek almaları çok önemli. Direnişlerin, grevlerin kazanılmasında bir numaralı en önemli etken dayanışmak ve birbirini görmek, birbirinin sesini yükseltmek. O yüzden bu birleşe birleşe kazanacağız. Ali Bekir yazmış. Siz orada biz burada omuz omuza diye bir slogan ben ilk defa duydum. Yani bunlar böyle boş sloganlar değil, çok önemliler. Özellikle Ramazan'da dediği gibi geçim sıkıntısının, yoksulluğun çok fazla arttığı, iş cinayetlerinin, mobbingin yani had safhada olduğu bir dönemde bugün 12 yaşında bir çocuk işçinin inşaatta çalışırken öldürüldüğünün haberini aldık. Yani 12 yaşında inşaatta çalışmaya zorlanmış. Şimdi böyle bir düzlemde ancak birbirimizle dayanışarak, birbirimizi görerek, mücadelelerimizi birleştirerek kazanabiliriz. Ben de bunu söyleyeyim kapatmadan önce. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Katılamayan Çiğli işçilerine, DYO Çiğli işçilerine de buradan tekrar selam gönderelim. Teşekkür ediyorum.
Hayırlı akşamlar.